Cargo 9800 motorlarda kalkışları çok yüksek olduğundan dolayı genelde şanzıman arızası vermektedir. Bunu da önlemenin bir iki yolu var aslında. Nasıl bir iki yolu var? Burada görmüş olduğunuz gibi kabloları var. Bu yeşil sarı olan kablo birbirine takılan. Bunu birbirine taktığınız takdirde motorun vitesleri iptal olacaktır. Motorunuz 25'i 30'u geçmeyecek hız olarak. Bu çocuk kilidi devresi de görebiliyor. Yani motorun hızını düşürüyor. Kalkışını düşürüyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Ama motorunuzun sadece kalkışını düşürmek istiyorsanız burada kırmızı beyaz, zaten üstünde de şöyle bakacak olursanız hard soft yazıyor. Yani bu fişi birbirine takarsanız kalkışı düşecektir motorun.